Olay Konya'nın Karapınar ilçesi Adalet Mahallesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre kırk yedi yaşındaki Özcan Karakaya'nın kullandığı kırk iki T S sıfır kırk üç plakalı tırın kupa kısmında yangın çıktı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken tırda bulunan sürücü Özcan Karakaya'nın vurularak öldürüldüğü ve başı kesilmiş vaziyette hayatını kaybettiği belirlendi. Cumhuriyet Savcısı ve polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken katil zanlısının yakalanması için çalışma başlatıldı. Konya İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin yaptığı çalışmalarda Maktul Özcan Karakaya'nın en son birlikte olduğu kişinin Cihanbeyli ilçesi Karabağ Mahallesi'nde beraber oturdukları ve akrabası olan otuz sekiz yaşındaki Ş T olduğu tespit edildi. Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheli Ş T'yi Karabağ Mahallesi'nde yakalayıp gözaltına aldı. İlk ifadesinde suçunu itiraf eden katil zanlısı Ş T'nin "Benim kız kardeşim hakkında ileri geri konuştu, ben de sinirlendim, vurdum, öldürdüm, daha sonra kafasını kestim" dediği öğrenildi. Katil zanlısı Ş T emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Konya Numune Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildi. Katil zanlısı Ş T hastane çıkışında gazetecilerin neden öldürdüğün sorusuna namus pazarda satılmıyor baba derken pişman mısın sorusuna değilim yine aynısını yaparım cevabını verdi. Zanlı Ş T sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Pişman mısın?